Siz sevgili oğlaklar hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Evet, 3-9 Mayıs haftasında gökyüzünün enerjileri nasıl olacak? Sizlere nasıl etkilerle yansıyacak bunlar? Neler yaşatacak? Nasıl önlemler almalısınız? Şöyle bir bakalım. Evet, bu arada beni ilk kez izliyorsanız siz de bu özel astroloji ailemize abone olur, katılırsanız çok mutlu olurum. Haftaya Ay Kova'ya geçtiği için kova etkileriyle başlıyor olacaksınız. Eş, partner, sevgili, arkadaş veya iş ortamınızda nerede olursak olalım iletişimlerimizde, duygularımızda biraz daha takıntılı etkiler olacak. Biraz daha benim bilgilerim, benim düşüncelerim, benim fikrim, benim yaptıklarım doğru etkilerinde ve yapısında, modunda olacağız. Otoriteyi sorgular olacağız. Otorite gördüğümüz kişilerin fikirleri, kuralları, disiplinlerine karşı bir restleşme yaşıyor olabiliriz. Böyle duygular hissediyor olabiliriz. Her durumda sizi rahatsız edecek ve bunu dile getireceksiniz. Özgürleşmek isteyeceksiniz. Özgürlük hisleri daha çok fazla hissediliyor olacak. İsyankar tavırlarda olabiliriz ama bir o kadar da sosyal olmak isteyeceğiz. Dostlarımıza daha çok zaman ayırmak isteyeceğiz. Onların sıkıntılarını dinler olacağız. Daha dost canlısı hislerimiz de fazla olacak. Haftaya biraz gergin, stresli kare açılarla başlıyor olduğumuzu görüyoruz. Bir taraftan da bol bol kare açılarla haftaya başladığımız için bu kare açılar da sizleri pek rahat bırakmayacak. Hiçbirimizi rahat bırakmadığı gibi. Evet, Merkür Jüpiter'le kare açı yapıyor olacak 28 derecede ki bu 28-29 dereceleri, Anereka dediğimiz dereceleri pek sevmiyoruz. Biraz sıkıntı, sorun, engel yaşatabiliyor bizlere, bahsedeceğim zaten. Ayrıca Güneş Satürn karesi 13 derecede yaşanacak. Kare açılar yetmiyormuş gibi bir de pazartesi gününe Ay ve Mars'ın 150'lik sıkıntılı bir derecesini de yaşıyor olacağız. Pazartesi yoğun, biraz engelli açılarımız olacak. Mars siz oğlakların karşıt evinizde. Ayrıca ikinci eviniz, beşinci eviniz ve yedinci evinizde bu kare açılardaki gezegenlerden etki alıyor olacak. Yani para durumunuz, para kazanma durumunuz, mali kazançlar eviniz, sevgili, flört, duygusal bağ hissettiğiniz kişilerle ilgili, çocuklarınız, evliliğiniz, nikah, imza, evrak, resmi evraklarla ilgili konularda kendinizi stresli, engellenmiş hissedebilirsiniz, huzursuz hissedebilirsiniz, sıkıntılı hissedebilirsiniz. Bu gergin, kaygılı, endişeli, huzursuz durumların gezegensel açılardan kaynaklandığını kendinize hatırlatın lütfen. Modunuzu düşürmeyin, enerjinizi yüksek tutmaya çalışın. Salı günü Merkür İkizler Burcu'na geçiyor olacak. Bol bilgi, bol iletişim, bol görüşmeli bir gün olacak. Kardeşler, kuzenler, yakın çevrelerle görüşmeler yapılabilir. Sosyal medyada fazla zaman geçiriliyor olabilir.
Sosyal medyadaki alışverişlerde biraz artışlar olabilir. Yine de dikkatli olun, ölçüyü fazla kaçırmamaya çalışın diyoruz. Daha meraklı, daha ilgili, daha alakalı olacağız her konuyla ilgili. Her şeye daha çok merak eder olacağız. 5 Mayıs çarşamba gününe geldiğimizde ise ay balığa geçecek bu sefer. Çarşamba, perşembe biraz daha naif duygular, biraz daha duyguları daha yumuşak, daha hassas hissediyor olacağız. Daha kırılgan, daha empati yeteneğimiz güçlü olacak. Sevgilinizle, eşinizle, sevdiklerinizle gerginlikler varsa çarşamba, perşembe günü yüzleşmeler yaşanabilir. Bu gerginlikler tatlıya bağlanabilir. Cuma günü ise sabah saatlerinde 10.36 ve 14.52 saatleri arasında eğer mecbur değil isek herhangi bir yeni işe başlamıyoruz, yeni imzalar atmıyoruz, başlangıç yapmıyoruz. Çünkü ay boşlukta olacak. Hemen akabinde 14.53'te de ay Koç'a geçmiş olacak, Koç burcuna geçmiş olacak. Rehavetten çıkıyoruz, o melankolik, duygusal, kırılgan yapımızdan çıkıyoruz. Artık daha girişken, daha savaşçı, daha atak, daha sert bir yapıya bürünüyor olacağız duygularımızda. Bitmesi gereken işlere yoğunlaşacağız ve büyük bir hırsla onları bitirmeye çalışıyor olacağız. Ay Koç burcuna geçtiği zaman sizin 4. ev konularınız etki almış oluyor. Yani daha çok ev, yuva, anne, anneliğiniz, yaşadığınız yer, yuvanızla ilgili konularda gelişmeler yaşayacaksınız Cuma günü. Cumartesi, Pazar günü ise Venüs ve Jüpiter karesi yaşanacak. Bu sefer 29 derecede tam Anaraka derecesinde olmuş olacak. İlişkilerde gerginlikler birdenbire gelişebilir, yok yere tartışmalar yaşanabilir, kırgınlıklar yaşanabilir. Evdeyiz zaten, bu kırgınlıkların olmaması için yapılacak en güzel şey hafta sonu kendimize bir hobi edinmek, bunlarla uğraşmak, iletişimlerde veya parasal engeller, iletişimsel engeller, duygusal engeller ve stresler, gerginlikler yaşamamak için daha çok meditasyonla, dinlenmeyle, huzurla geçirmeye çalışmamız en doğrusu olur diye düşünüyorum. Bu haftaya biraz stresli başlıyoruz. Hafta sonu da biraz stresli açılarımız var. Ortası biraz daha iyi etkiler barındırıyor. O yüzden sakin kalmaya çalışın bu hafta. Daha kendinizi dinleyin. Enerjilerinizi, negatif enerjileri pozitif enerjiye çevirmeye çalışın lütfen. Ne diyoruz? Güzel, mutlu, huzurlu, umutlu bir hafta olsun. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.